Herkese selam arkadaşlar, bugünkü videomuzda inanılmaz bir beş ekip ile sizlerle birlikteyim. Takımdaki herkes hem global, kalanları da e-sporcu. Ben D A'da oynadım, supportumuz I V'de oynadı. Şu anki mid lane'imiz normalde jungle Kerem ama nerede futbolist oynamıştı aynen. Zaten Bambi'de nerede oynamadık ya bu adam. Bambi, Bambi abi, Bambi abi. Bambi abiyle valla beş takım oynuyor. Şu an dediğim gibi sizlerleyiz ama tek problemler şu an seste ama. Nautilus'cum sakin ol kanki. Bir şey anlatayım, zaten kafanıza vuracağız, merak etmeyin. Ee, her neyse, ben sesi ayarlayamadığım için giremedim maalesef ki sese. Ama düzgün bir like gelirse, üç yüz beş yüz like gelirse hocam merak etmeyin. Bambi'nin şerefine sesli bir şekilde beş girip hallederiz de. Çalıda ward da yok. Tamam, şu an ben bir maça fokuslanacağım zaten. Q ile dürtmeye devam da ediyorum. Ping'i attım zaten. Q tutmadan bitkinlik koyacağım ona. Zaten stun'ı yedi. Hadi oğlum. E'yi de açacağım şimdi. Stun da yedi. Ulan minyona denk geldi ya. Ah be, minyona denk gelmese ölmüştü be. Enti enti enti. Eriklerini falan da kırdık. Ya şu an lane on numara, ben size söyleyeyim. Bunu zaten bizim Walker kırar. Kırmasa da can, canı sağ olsun. Şu an push'u alıp bir gitmek istiyorum. Bambi abimiz sıkıntıla gelmiş. Gidiyoruz, haberin olsun. Ölmez inşallah. Ölüp bizi pinklemesi yok mu? Bambi işini bilir hocam, ölmez ya, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir maçımıza fokuslanalım. Bu maçlar cidden çok önemli. Sizler için çok önemli. Çünkü adamlar hem İmparatorluk Challenger oyuncusu hem de beş takım oyunu. Bugün baktığın zaman izlediğinizde kim beş takım oyunu atıyor ve kim yüksek elo'da bunu yapıyor. Yani. O yüzden dediğim gibi sizler için de tatlı olacak diye düşünüyorum. Şu an bu push'u alalım. Yavaş yavaş. Geldiklerinde zaten Q ile dürtmeye çalışacağım da çok güzel Q attı bizimki. Bakar mısınız şuna ya? Nautilus sakin kanki. Q atıp durma lütfen. Elemanın canı biraz sıkıntı. Dikkat edelim de. Bambi abimiz lane'e geldi. Bam, Bambi abiyle bir dive atarız bence. Çok güzel ultiledi. Hadi oğlum. Tamam, onda kaldı, sıkıntı yok. Bunları da keseriz bu arada. Hadi. Nice. Devam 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 devam. Ben oynayacağım burada. Bir dakika. Ona da o, onu onu da istiyorum. Onu da istiyorum. Red de var üstümde. Hadi bir stun. Hadi. Tınk. Aa, tınk ne lan? <laughs> Zınk zınk diyecektim. Konuşamadım ama arkadaşlar ya ciddi manada çok sıkıntı ya. Hani böyle maçlarda oyun oynamak falan filan. Bir de üstüne video çekiyorum, düşünün yani. Neyse bir tur daha bir base'e gidelim arkadaşlar. Hocam ne oluyor? Çok güzel ulti attı, bir dakika. Bitkinlik de var, bir saniye kanki. Zınk. Tamam. Bunu da keseriz. Hadi bir tane stun. Vallahi <laughs> stun bu dedim, adam harbi koydu ha. <laughs> Kuru sıkı <laughs> kuru sıkıyız hocam. O sırada beş tane killimiz var ama. Bambi abimiz ejderha çağırıyor. Tamam. Abim abi diyorum da. <laughs> Bak makarası, hatta bambu falan yazıyor ona.
<laughs> Harbi Akif'i çok seviyorum ya. Turnuvada falan da hani karşılaşmıştık ya İstanbul'daki etkinlikte. Orada da bir tanışma e, şerefinde bulunduk. <laughs> Şimdi tekrar falan bir olursa tekrardan bir tanışırız, bir görüşürüz tekrardan. Bunlar bana dive atmaz inşallah. Ben biraz dikkat edeceğim. Bizimki zaten geliyor, hatta keseriz bunları. Q yedim ama. Ultim yok ama yine keseceğiz bir saniye. Tamam zaten kestik. Kan geleceğim geleceğim geleceğim. Da E yok ya. Yetişemedik. Neyse enti. Ya adamlar beni dive'lamaya falan çalışır diye korktum ama adamları kestik. Baya iyi oldu. Şu an şu lane'i bir alalım, ittirelim. Belki lane swap atarız da. İlk önce şu kuleyi almak istiyorum şahsen. Biraz korktum da Kha'Zix ne yapıyor? Ben bir ulti atayım. Kha'Zix peynir falan desene kanka. Adam nereye gitti belli değil ya. Neyse. Prime yok, o yüzden belki kuleyi bile bırakabiliriz ya. Hatta ben direkt base'e mi gitsek diyeceğim de. Bakan kimse yok. Hani şöyle söyleyeyim. Şu tutturamasın tamam mı bu adam? Base'e gelirse bir tane ulti atar ölürsün. Bu kadar basit arkadaş. Öyle söyleyeyim size. Ve geçiyorum yazalım da en azından görsün. Şimdi bana veren de bitti. Üçlü kuvvet de bitti. Tabi stacklenmedi. Orası ayrı bir dert de. Ama birazdan Muramana olacak. Merak etmeyin hocam. Şu. Asol ne yapıyor ya? Bunlar üç kişi. Şu an biraz dikkat edelim. Ben şu an çok güçlüyüm. O yüzden hani birazcık daha... Ben şu an çok güçlü olduğum için birazcık daha agresif oynayabilirim diye düşünüyorum da. Bu Asol'ün bu skill'i cidden çok kanser ya. Vallahi billahi. Neyse ben biraz poklamayı denedim de. Elemanlar kaçtı da orada ne oluyor? Orada bence bir fight çıkartırız ya. Bak Nautilus'un ultisi de yok. Bitkinlik attım. Fokuslanın şuna ya, ne yapıyor bu? Tamam çok güzel öldü. Yani adam eyvallah Nautilus biraz tank ama yani hiçbir şeye de dayanamaz yani. Yani üçümüz de ona vuruyoruz yani sonuçta. Ölmem herhalde diyeceğim. Öldüm. <laughs> o, o kadar da değil. Kha'Zix gerçekten çok güzel geldi. Bizimkiler orayı kes. Tamam okey. Şurada bir, bir şey atsam, ulti atsam. İnşallah, inşallah bende kalır. İnşallah bende kalır. Let's go. Baba, baba var ya bana şu an sövüyorlar ha. <laughs> Ne yapıyorsun Shima? Ne yapıyorsun? Bu çalış ne böyle? <laughs> Bambu, Bambu abi. <laughs> Kim F F veriyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? İşte beş girmenin böyle bir avantajı var. Hani size de tavsiye ediyorum. Hani böyle takıma ciddi manada trolleyen, işte böyle e, bilerek besleyen vesaire, işte saçma saçma hareket yapan adam gelmiyor. Öyle bir avantaj var da Bambi ile biz oynarız bence burayı. Ben şunu bir keseyim. Bir dakika Bambi'cim. Da ilk önce şuna dönelim ya. Madem yakalayamadık. Hadi. Bambi'yi öldürtmedim de. Bunu değmedi ulti ya. Bunlar zaten gelemez diye düşünüyorum. Zaten de öyle oldu. Neyse. Şu an mavisinde bir fight falan çıkarsak çok iyi olacak da. Bende kalır herhalde. Tamam. Bir dümenden ulti attım onlara ama.
Burada istediğimiz fight çıkmadı. Neyse çıkalım, sıkıntı yok. Olabildiğince baskılamaya çalışıyoruz üstün olduğumuz için. Kha'Zix de orada öldü. Çok iyi. Tamam. Şimdi hocam adamın red'i de var aslında. Bam Bambi gelsene kanka. Tamam. Ultisi de gitti. Ya şu, şu saygısızı keselim. Aha vallahi tutturmuş, hadi. Çok iyi, bende kaldı. Bir penta geldim bir anda. Asole'de zaten Q attım. Geli geliyor mu? Penta geliyor mu? <laughs> Bunu introya koyayım. Bir kişi kesince olur gibi. Valla bir kişi kesince böyle hani insan bir penta geliyor, penta geliyor falan diye bir bağırıyor mu yoksa bana mı özgü bu diyeceğim de. Camille sen ne yapıyorsun kanka? Bitkinliği koydum da. Çok güzel dodge'ladık onu. Ben bunu penta diye sayarım bu arada. Siz arkada orayı ne yapıyorsunuz? Tamam. Bambi biraz deli dolu ya. Bambi atlar valla. O yüzden hani yeni Y build ile falan filan adam yapar. Ben size söyleyeyim. Tamam, o da öldü. Sen de öleceksin. Ölmeyeceğim mi? Hadi. Tamam, nice. Bizimkiler baron kolu verdi. Hemen geleceğiz. Tabii ilk önce şunu bir... Bir dakika. Bambi atlasana şuna ya. Aha kestim ama öldüm ya. <laughs> My, my bad, my bad. Bizimkiler şimdi barona falan girelim demişti en son da. Yine alırız bence ya. Şu mavi side'de yine bir şey yaparız ya. Ne yapıyoruz? Burada bir yine savaşırız bence. Kimse gelmiyor yani, çok üstünüz. Baksanıza yirmi dokuzda kaç? dokuz mu? Baksanıza yani, düşünün. Mavi de var üstümüzde. Şu an bence direkt isteyebileceğimiz bir e, Nash var. Das. Bu ne? Oğlum bir şey anlatıyordum lan, geldi tek attı bana. Oha. Oha cidden oha. Bizimkiler ama orayı alır ya. Dediğimiz gibi oldu. Bambi çok güzel ulti attı o Camel'a. Nice abi, elinize sağlık. Bizimkiler barona başladı. Ben bir destek ultisi atıyorum hocam. Hocam uçağım, uçağımız geliyor. Bizim ulti bayağı destek oldu bu arada. Tamam. Harbi bayağı desteklediğimizi düşünüyorum ultiyle. Patlamadan gidemem. Onu alıp belki maçı bitirebilir miyiz diyeceğim de bakacağız, göreceğiz hep birlikte. Ba- Bambi. Şş. Burayı, burayı introya koy edi- editör. Burayı koyacağım. Bunlar da F F veriyor. Ba Bambi kesin Bambi verdi ha. <laughs> Bambi smite atamayınca olur gibi. <laughs> Ya da şöyle mi diyeyim? Bambi'nin gerçek yüzü. <laughs> Bu da akar hocam. Ejder direkt alalım bu arada. üç ejderle adaya bir veda edelim ya. İşte beş Q girmenin biraz avantajı. Yani oyunu birazcık hani elinizde tutabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Mid'den bir yer alalım hocam. Ben zaten şu an çok güçlüyüm. Biraz poke atmayı deneyeceğim de. Kanka neden hala neden hala bana ulti atıyor bu adam? Buradan da bir kule alalım da bir dakika. Elemanlar bana çok vuruyor ya. Zaten can çalma falan var da sen ne yapıyorsun? Kesemezsin ki.
Çok güzel ulti. Oradaki ultiyle bir penta atarım diye düşündüm ya. O sırada izleyiciler ketçap mayonez olsun mu demek istiyor yoksa tab tabi efendim. Tabi efendim bence daha mantıklı. Neyse, kuleyi vurduk ve bitti oyun. Yani çok iyiydi vallahi, baya baya iyiydi. Böyle maçlara hasret kaldık ya. Bir abim M V P olmuş. Herkesin dediğim gibi bir eline sağlık diyelim tekrardan. Like'ımızı patlattık zaten. Baktığımızda şimdi Camille kankamız kırk ikiden gelmiş. Sen nesin? Challenger Top bir Kha'Zix. Nice hocam. Bu da G M'ymiş. Bu da G M'ymiş. Ne? Gold mu? Hocam bir dakika, ne oluyor?